on altı Mart Beyazıt ve Halepçe katliamlarını ben de burada anacağım. Yıl dönümündeyiz. Öncelikle katliamda yaşamını yitirenleri saygıyla anıyorum. kırk dört yıl önce Beyazıt'ta o bombayı atanların devamcıları Suruç'ta, Ankara'da, Cizre'de, Silopi'de, Diyarbakır'da üzerimize bombalar yağdıranlarla aynıdır. Halkı sindirmeye yönelik saldırılara boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Katliamların olmadığı yaşanabilir bir ülkeyi birleşerek, mücadele ederek el birliğiyle kuracağız. Geçen hafta üyesi olduğum Sosyalist Dayanışma Platformu ekonomik buhranın her geçen gün derinleştiğini belirterek halkımıza yaşanabilir bir ülkeyi birlikte yaratmak çağrısında bulundu. Yaşanacak bir ülkeyi birlikte yaratalım deklarasyonunun açıklanmasında ben de vardım. Ve iki gün önce bu deklarasyon kapsamında yapılan barışçıl eylemde SODAP üyesi arkadaşlarımız şiddet uygulanarak gözaltına alındılar. Kolluk tarafından arbede içerisinde Ağa Camii bahçesine sürüklenerek SODAP'lılar burada kötü muamele gördüler. Merak ediyorum, hükümetin halkı canından bezdiren vicdansız, ahlaksız ekonomi politikalarını, fütursuz zamlarını eleştirmek, protesto etmek neden suç oluyor? Anayasal bir hak olan düşünce ve ifade özgürlüğü muhalefete gelince neden yasaklanıyor? Öte yandan ibadethanelerin hükümetin arka bahçesi olduğunu görüyoruz. Mazlumların, darda kalanların, ihtiyacı olanların sığınağı olması gereken camiler nasıl oluyor da ayrımcılığın odağı oluyor? Devlet şiddetinin uygulandığı mekanlar haline dönüşebiliyor, karakol gibi kullanılabiliyor. Böyle bir pervasızlık dünyanın neresinde görülmüştür? Bu fütursuzluğu, hukuksuzluğu kınıyor, iktidarı anayasaya ve yasalara uymaya davet ediyorum. Yaşanabilir bir ülkeyi birlikte yaratacağız deklarasyonuna dönersek, Sosyalist Dayanışma Platformu'nun düşüncelerini ifade etmesinden neden korkuyorsunuz? Ne söylüyor bu deklarasyon? Ona bir bakalım. Yaşanabilir bir ülkeyi birlikte yaratacağız deklarasyonuna göre Türkiye'nin içinden geçtiği bu kritik dönemeçte gerçek kurtuluş birimiz değil hepimiz diyebildiğimiz piyasacı olmayan ama halkçı olan bir ekonomik programla mümkündür. Türkiye ekonomisi büyüme rekorları kırarken halkın ekonomisinde derin bir yoksulluk ve kriz yaşanması ciddi bir soygunun göstergesidir. Hükümet fakirden alıp zengine aktarmak için yaptığı bu soygunun üstünü örtmek için toplumu kutuplaştırıyor, terörize ediyor, faşizmin kurumsallaşmasına karşı göğsünü siper eden H D P'ye kumpaslar kuruyor, H D P'yi kapatmaya çalışıyor. Bu gerçeği e, ifade ediyoruz. Ve deklarasyon halkımıza adaletsizlik, ayrımcılık, eşitsizlik, işsizlik, yoksulluk, enflasyon, pahalılık, ekolojik yıkım dayatan bu düzeni köklü şekilde değiştirmek için çağrıda bulunuyor. Yoksulluğu yaratan yoksullar değildir. İşsizliği yaratan işsizler değildir. Yoksulluğu da işsizliği de yaratan siyasi iktidarlar ve egemen sınıflardır. Patronlar kar rekorları kırarken elektriğe, petrole, yağa, ekmeğe zam yağdıranlar enflasyon rekorlarına imza atanlardır. Deklarasyon diyor ki yaşanacak bir ülkeyi el birliğiyle yaratabiliriz. Bütün farklılıklarımızla birlikte ortak bir yaşamı inşa edebilmek için birlikte mücadele edelim. Kürt halkının iradesine, eşit vatandaşlık mücadelesine da- dair ve buna dost bir işçi hareketi yaratmadan işçi sınıfının da kurtulması, halkların da kurtulması mümkün değildir. Unutmayalım ki Türkiye siyasi tarihi finans kapitali yaratmak ve onun birikim krizlerine çözüm üretmek için büyük soygunlarla halkın varına yoğuna el koymuş bir tarihe sahiptir. Piyasayı baş tacı ederek ne demokratik ve ekolojik bir toplum yaratabiliriz, ne de yoksulluğu, işsizliği yenecek güvenceli bir yaşam kurabiliriz. Yani sağlığı, eğitimi, temel insan hakkı olan elektrik, su, ısınma, barınma gibi temel ihtiyaçları her yurttaşa kayıtsız şartsız sunmak yaşanabilir bir ülke için olmazsa olmazdır. Hükümet halkımıza kendi gücünün hatırlatılmasını istemiyor, halkımızın birleşmesini, dayanışmasını, örgütlenmesini ve kendi geleceğini kendi ellerine almasından korkuyor. Ancak bizler yaşanabilecek bir ülkeyi birlikte yaratma mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz. Yaşanacak bir ülkeyi birlikte yaratmak için mücadele eden herkesi buradan saygıyla selamlıyorum.